Merhaba köfteler. Şimdi size heist'lara girmeden önce yapılması gereken şeyleri göstereceğim. Free moda geliyoruz ve e, silah satılan yere giriyoruz. Burada silahlarımızı kontrol edelim her zaman. Çünkü siz seviye atlıyorsunuz şu anda ve her şey olmayabilir. Ben de var, o yüzden girmiyorum. Ama her şeyi almanızda fayda var. Mesela burada e, bakın bunları da almanız gerekebiliyor. Bu mesela heist'ların birinde vardı. Humana Raid galiba. E, laboratuvar soydunuz. Bu olursa mesela iki üç tane harcayarak bunlardan nefes e, bölümünü geçiyorsunuz. Bu olmazsa yapamıyorsunuz. Onun dışında Armor'u kesinlikle fullleyin arkadaşlar. Armor'a biliyorsunuz inventory'e giriyorsunuz. Body armor kısmına giriyorsunuz. Bakın mesela benim iki tane kalmış. O sebeple de hemen e, hepsini dolduracağım buradan. Ayrıca markete ben gitmeyeceğim. Marketten veya C E O'daki asistanınızdan yiyecek içecek de alabiliyorsunuz. Buradan alınıyor mu bilmiyorum. Buradan alınmıyor. Ama kilit nokta şu arkadaşlar. Hepinizin sorduğu şey Heavy Armor Suit'i e, tam yeterince iyi açıklayamamışım sanırım o videoda. Ayrı bir video çekeyim dedim. Bakın arkadaşlar, burada e, bu bölgeye şeyden de girebiliyorsunuz. Kıyafet satan yerde de oluyor. Mermi satan yerlerde de oluyor. Silah dükkanlarında da oluyor. Gidiyorsunuz, e, browse outfit diyor. Şimdi kıyafet satan yerde sadece kadın bunu yapıyor. Tamam mı? Kasanın arkasındaki kadın bunu yapıyor. Diğer şeyler üstler altlar diye geçiyor. E, kıyafeti satan kişiye gitmeniz gerekiyor veya direkt olarak buraya gelin. Bu daha mantıklı. Burayı detaylı anlatıyorum yani. Şimdi burada o zırhlı kıyafet Heist Heavy Combat diye geçiyor. Light değil bakın. Light'ı almıyorsunuz. Heavy Combat'ta bakın bu da var. Bu da var. Bu da var. Bunların hepsi aynı. Ben bunu aldım yani. The Strength'ı aldım. Çünkü bunu görüyordum herkeste. Ee, siz de bunu alın geçin. otuz k falan sanırım bunun ücreti. Bunu alıyorsunuz. Sonra bunu almanız Heist'te kullanmanız için yetmiyor. Heist'taki Player Saved Outfits'ler sizin kaydettiğiniz e, kıyafeti kullandırır. Bu mesela normal free lobby'de hiçbir farkı yok. Hiçbir özelliği yok. Ekstradan sizi korumuyor. Ama Heist'ın içinde koruyor. Şimdi en üstte görüyorsunuz saved yazıyor. Yani kaydedilmişler. Ben bunu armored olarak kaydetmiştim zaten ama sizin için bir kez daha kaydedeceğim. Bakın şu anda kaydedecek boş yer yok gibi gözüküyor. Şey yapacaksınız arkadaşlar burada.
Bakın aşağıda Edit Saved Outfits yazıyor. O space sembolü. Boşluğa basıyorsunuz space'e. Bakın şu an edit yapıyoruz. yirmi slot gözüküyor. Ben en alta bunu tekrar ekliyorum. Heist e, heavy e, armor mesela. Yazamadı. Armor yazdık. Bu kadarla kaldı. Şimdi arkadaşlar bunu ben istediğim zaman şeyden seçebileceğim. M'ye basıp style'a girip yine seçebiliyoruz. Değişik karakterlerle. Mesela bu karizmaya geçelim bir. Ondan sonra tekrar buna geçelim. Bakın benim normalde e, burada da vardı mesela. Bu da armored. Tamam mı? Yani bunun ikisi aynı. İkinciyi ben yapmış oldum size göstermek için. Yani orada bir kayıt yapmazsanız Heist'ın seçim ekranında bunu seçemezsiniz. Ayrıca Heist'a girerken de ayar ekranında siz kurmuyorsanız bile kardeşim işte e, Heist Clothing'e Player Saved Outfits yapabilir misiniz diye sormanız gerekiyor. Onu Heist videolarında zaten gösterdim. Yani bu zırhlı kıyafet bu şekilde alınıyor. Şöyle ben kendime güzel bir de poz vereyim de fotoğrafını çekeyim. Lazım olacak çünkü. Bu şekilde de yani bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle bir ekstra video yapmam gerekti. Çünkü çok soru geldi. Hangi videoda, işte diğer videoda açıklanıyor mu? Ben orada çünkü evde yapmıştım. Nasıl satın alındığını yapmamıştım. Kaç seviyede açılıyor ben tam olarak bilmiyorum. Zaten bunu açamıyorsanız o heist'larda çok zor yapmayın yani görevleri. Basit olarak yapın. Yancı gibi yapın yani. Bunu açmış birilerinin yanında yapın. Ee, ama bu sizi bayağı rahatlatan bir şey. Bunu alabildiğiniz her an alın yani. Zaten sizde kaç seviyede açılacağı yazacaktır. Veya belki belli bir heist'ları bitirince açılıyordur. Onu da bilmiyorum yani. Bazen olabiliyor. Yani kolay da bitiriyorsunuzdur bütün heist'ları belki. Onu hatırlamıyorum. Ben de çok geç aldım bunu. Çok geç görmüştüm. Bu önemli bir kıyafet. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, kanalı beğenmeyi, paylaşmayı, takip etmeyi unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere.